Gözünüzde ışık çakmaları, arkasından siyah uçuşmalar, hatta gölgeli görme varsa retina yırtığınız olabilir. Bu gözün acillerinden biridir. Retina tabakası bizim görmemizi sağlayan tabakadır. Bu yüzden çok önemli. Retina yırtığı durumunda mutlaka acilen müdahale edilmesi gerekir. Göz bebeği büyütülüp mercekle bakılıp durum tespit edilir. Eğer retinada bir yırtık varsa argon lazerle yırtığın etrafı lazerlenir. Eğer yırtık büyümüşse ve altına sıvı kaçmışsa retina dekolmanına dönüşmüş demektir. O zaman ameliyat gerekir. Peki retina yırtığı en çok kimlerde görülür? Yaşa bağlı olarak vitre sıvısının küçülmesiyle beraber vitre dekolmanı varsa, miyop hastalarda özellikle retinanın ince olduğu tabakalar çok sık görülür. Retina yırtığı görülebilir. Ayrıca travmalar, yani gözünüze bir darbe geldiğinde de retina yırtığı riskiniz artar. Bu yüzden böyle bir şikayetiniz varsa mutlaka göz doktorunuza acilen başvurun. Herkese sağlıklı günler dilerim.